I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ana hesaplarımla Klan Savaş Ligi'nin ikinci gününü yapacağım. Ee, son üç saldırı kaldı. Üçü de benim. İki tanesinde Orman Binici Titan. Hatta şöyle güçlendirmeleri basalım unutmadan. Bir tanesine de Ejder Süper Okçu yapacağım. Şöyle düzenlere bakalım. Ee, buna sanki şey gitmez gibi ya. Süper Okçu klon. Aynen, buna şeyle saldıralım normal. Orman biniciyle saldıralım. Şöyle diğer düzenlere de bakayım. Bir tanesi altı, bir tanesi de iki numara. Oo, bunun belediye binası bayağı arkadaymış. Sıkıntı olur mu acaba? Tersten girsem. Hmm, bence sıkıntı olur. Hiç risk almayalım buna. Şurada indirelim. Süper okçuyla oradan temizlik yapalım. Alalım yani binayı. Bir de şu düzene bakayım. Evet, buna da normal orman biniciyle girelim. Ya bu arada savaş biraz sıkıntılı çünkü rakip de bayağı üçlük attı. Biz de attık ama e, rakipte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Bir tane tekleri var. O yüzden beş, üç tane üç yıldız sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de bizde var. Yani eşit durumdayız aslında. Rakibin bir, bizim üç saldırımız var. Benim iki tane üç yıldız atmam lazım. Bir tanesine de iki yıldız atsam şu an tamamen kurtarırız. Yani rakip üç atsa otuz altı olur. Ben sekiz atsam otuz yedi olur. Öyle bir durumdayız. Şöyle tekrar gözcülük yapayım dokuz numaraya. Buna ya çok riskli düzen aslında da. Saldıracağım yine de. Şöyle bakayım. Evet. Ne alsak ki kaleye ya? Şey, Zeppelin yerine. Tomruk atıcı mı kullansak? Ben e, en iyisi şey yapacağım ya. Tomruk atıcı kullanacağım. Şu kenarları ok, koruyucuyla temizleriz. Orduyu da bu kısımdan göndeririz artık. Ee, şöyle hemen saldır diyelim mi? Ee, haydi bismillah diyelim, saldıralım. Üçlememiz lazım kesinlikle. Şöyle hemen koruyucu yürüyüşünü başlatalım. Bir tane de balon bıraktım. Şu şeyi değiştireyim tomruk atıcıya. Şurada tekli var, ona dikkat etmek lazım. Klan kalesinde kaçırmazsam güzel olur. Şu kaya saçar almasını bekleyebilirim aslında ya. Ama nereye gidecek tabii ki o da var. Ta nereye gittin abi ya? Seni şöyle ça- çağırsak mı?
Şöyle şu kenardan bir temizlik yapalım. Tam şeye döndü. Ee, şöyle başlayalım abi. Çünkü baya, bayağı orada oyalayacak bizi. Şuradan tomruk atıcıyı da bıraktım. Şöyle bir tane öfke girişte. Ee, klan kalesi geliyor. Şurada koruyucuya bastım. Şu alev atıcının hasar yemesini istemedim çünkü. Şurada bir tane buz atalım. Şurada bir tane daha öfke attım. Şu alev atıcının, evet, şu tekliği indirebilsek çok iyi olacaktı bu arada. Şu kraliçeyle birlikte bir dondurma attım oraya. Şu, şöyle de şuradan bunu bırakalım. Bir tane daha atalım şu şekilde. Şu monolit ve şeyi donduralım. Bir tane daha öfke kaldı elimde. Acele etmeyeceğim. Öfke, bir tane de görünmezlik var. Tamam abi. Aa, kraliçe gitmiş ya bizim. Neyse, ruh tilkisi yaşıyor. Barbar kralın yeteneği elimizde. Koca öküz de öldü, ölecek şu an. Ee, evet öldü. Neyse şu şeye bağlı ya biraz. Öfke atayım ona. Şu şekilde bir öfke atayım. İndirsin hızlıca. Ya kazıcı da çok iyi iş yapıyor da ruh tilkisi de iş yapıyor ya. Yeteneği hemen basmayacağım. Barbar krala basalım ama. Biraz hızlansın o. Hmm, görünmezliği şöyle atalım. Kaya saçardan atış yemesin. Şampiyon. Şöyle yeteneğine bastım. Üçleyemedik galiba ya. Galiba değil, kesin üçleyemedik. Of of. İyi denemeydi ama. seksen altı kaça kadar çıkar? seksen yedi. O okçuyu da alır mıyız? Aldık. seksen sekiz. seksen dokuz. Of. Neyse, sağlık olsun diyelim. Şöyle orduyu eğittim tekrar. Kaleyi doldurdum. Bir tane daha aynı saldırı yapacağım. Bu defa iki numaraya. Buna da aynı şekilde de saldırabilirim. Şu nereye kadar görüyor? Bu nereye kadar görüyor? Tamam. Şuradan biraz koruyucu yürütsem. Şu çoklu havanı okçu kulesine aldırsam. Barbar Kralı buraya temizlik için bırakırım. Orduyla içer, içeriye bu kısımdan girebiliriz. E, hemen şöyle saldırı demeyelim. Çünkü kalemiz boşmuş. Buna da tomruk atıcı kullanabilirim. Bir daha bakayım şu şekilde.
Evet, koruyucu özelliği biraz erken basıldı, yapacak bir şey yok. Ee, güçlendirme basacağım, onu da unutmayayım. Ee, onun dışında tamam gibi ya, başka bir şey yok. Şöyle güçlendirmeleri basalım. Orduyu güçlendirdim. Kahramanları güçlendirdim. Saldıra şöyle bastım. Şuradan koruyucu. Melekleri de bıraktım. Hadi koruyucu bakalım. Temizle oraları. Şunu tomruk atıcıya çevirdim. Hadi bakalım. Şuradan barbar kralı gönderelim. Şuradan titanları, orman binicilerini şu şekilde attık abi. Şöyle bir tane öfke. Koruyucu yaklaşsana biraz daha be. Böyle uzaktan uzaktan atış, atış ediyor ya. Hmm, bir tane daha öfke atsak mı? Şöyle bir tane daha öfke atalım. Yeteneğe basmadım. Şu zehri atalım unutmadan. Şöyle yeteneği de bastım. Tomruk atarı da korumuş olduk. Abi ordu bayağı dışarı gitti bu arada ya. Ne alaka oraya geldiler, ben onu anlamadım. Ee, şu yetileri aldırabilir miyiz acaba şeyi, binayı? Şöyle buz atsam. Geç kaldım mı? Yok, almadım. Hadi abi o binayı indirmeniz lazım. Lütfen. Çok iyisiniz. Harika. Ee, buz var hala elimde. Şöyle bir tane atalım. Hatta öfkeyi de atayım mı? Öfkeyi de atayım. Şöyle şuraya iskelet. Şuradan temizlik atalım. Şey şampiyon atalım temizlik için. Barbar krala basacağım. Şöyle bastım. Şu kraliçeyi öldürmeyelim abi. Bir ihtimal buradan üç gelebilir ya. Ama ihtimal. Gerçi daha arkada X yayları var. Şu cehennem de düşmedi zaten. Kraliçe ta dışarıya döndü geldi. İnanılmaz abi ya gerçekten. Of, yukarısı kaldı. Bayağı da kaldı yani yukarıda. Asker, birlik, savunma. Bir an doğru kel kelimeyi aradım da buldum. Şöyle görünmezliği de atalım abi. Şampiyonun kalkan gitti. Ya şu is <laughs> bırak artık iskeletleri ya lütfen ya. Nasıl adamlarsınız ya.
Eyvah, şey de öldü. yüzde seksen birde kaldık. Değiştirsek mi acaba bu orduyu ya? Her normal lig, efsane ligde falan üç yıldız da attım. Gerçi bunu da atmamışım da. Diğer hesapta attım yani bir iki tane. İyi de çalıştı. Neden şimdi böyle oldu onu anlamadım. Hadi son saldırı artık. üç yıldız geldi geldi. üç yıldız gelse bu arada beraberlik nasıl oluyor? Şu an berabereyiz. Multan Warriors. Yani şu savaş etkinliklerine bakayım. Biz bir yıkımla öndeyiz. üç yıldız gelse alırız bu arada. Of of. Bunlara risk almak sıkıntı olacak. Şurada şey var zaten, bomba kulesi var. Yine Titan vardır muhtemelen kalesinde. Ee, onu şu terse doğru çekebilirim. Hatta tazıyı ben çıkarayım ordudan. Balonları alayım orduya şu şekilde. Çünkü tazılık bir işimiz yok. Aynen öyle. Evet, üç atmam gerekiyor. Ki inşallah atacağız burada. Buna da dur güçlendirmeyi basalım. Ordu güçlendirmeye gerek yok. Kahramanı güçlendirdim diyeceğim. Klan kalesi niye on bir abi? Şunları on iki seviye yapar mıyız hemen? Tabii ki. Haydi bismillah. Doğru yere saldırıyorum değil mi? altı numara. Tamam. Şu köşeye bir tane okçu bırakayım hemen. Unutmadan. Evet abi çıktı. Yani tahmin etmiştim zaten. Şu abi görünmezliğe basamadım. Tam bastım. Sıkıntı yok. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bütün görünmezlikleri atmasam da olur bu arada. Şu bina düştü. Tamam. Diğerlerini atmayacağım. Değil mi? Atmayayım aynen. Ee, şöyle bırakalım. Şuradan kahramanları bırakalım. Şu Titan'ı da bıraktım. Yukarıya doğru gitsin. Ee, üç tane şey var. Hmm, görünmezlik büyüsü. Onları iyi değerlendirmek lazım. Aslında öfkeye çevirsem olurmuş ama ee, tahmin edemedim tabii ki belediye binası bu kadar şey olacağını. Ya düşmez diye düşündüm yani. Şuradan kelle avcısını da attım. Şöyle bir yetenek basalım. Şunları falan koruduk herhalde ya. Bir tık iyi oldu gibi. Şu ortaya gönderdim şampiyonu. Barbar Kral'a basalım şöyle. Ona şey kilitlenmiş çünkü. Monolit. Can sıkıyor. Abi şampiyonun nasıl yeteneği kullanıldı ben yine anlamadım ya. Bir terslik var. Hasar yemediği halde mi kullanıldı ya? Ben öyle gördüm sanki.
Neyse şu an şu kaya saçara kadar görünmezlik atmasam iyi olabilir. Da şu kraliçe de oradan girip kaya saçarı alırsa, şampiyon indirirse bir ihtimal diyeceğim de yok, şöyle atacağım bir tane. Mecburen. Çok iyi abi. Kaya saçar kraliçeye döndü. Şöyle yeteneği basmasam olurdu aslında ya. Ben kaya saçar vuracak diye bastım. Hmm, bakalım. Şöyle bir tane daha görünmezlik attım abi. Hem kral hem şampiyon için. Şey kraliçe hem şampiyon için. Ama yok. Bundan da gelmedi maalesef. Of ya. Hiç üç yıldız atamadık. Ben bu orduyu bir değiştireyim ya. Ordu cacık cacık oldu. Ya normal eski Titan orduma dönerim ya da bilmiyorum ya. Başka da hangi ordu kullanılır ki? Bakacağız artık. Şimdi savaş rakibin iki yıldız atmasına kaldı. iki yıldız düşük yüzde bir de. Yani yüzde seksenin geçmemesi lazım. Herhalde saldırmadığı da bir tek benim köyüm kaldı. Bir bakayım ona tekrar. Evet, bir tek benim köyüm kalmış. Bakalım ne yapacak. Burada da tek demiş benim köyde. İnşallah bunda da tekler ya. Bu, bu Zen'e de güvendim biraz. Güveniyorum yani. Ee, çok değişik saldırılar yapıyorlar. Hatta şöyle bir iki tane göstereyim. Mesela şu namı saldırdıkları. Gerçi bunda tam normal saldırmışlar da. Elektroyla kraliçe yürütmeli falan bir şeyler deniyorlar. Değişik değişik. Hangisiydi o ya? Bir tanesi, bir tanesinde öyleydi. Bunda değil de. Kraliçe yürütmeli elektro abi. Çok değişik ordular yapıyorlar. Bir de üç yıldız atıyorlar. Ona şaşırdım ben zaten. Neyse olmadı abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle orduyu tekrar düzenleyelim. Tazı gel buraya. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.